Merhaba arkadaşlar, dropshipping yazılımlarını denemeye devam ediyoruz. En son SellerRunning yazılımındaydık. Siparişler ve envanter kısmını incelemiştik. Bugün raporlar kısmındayız. Raporlar kısmına geldiğimizde bu kısım ekstra 10 dolarlık ödeme yapanların, yani o ikinci sıradaki pakete sahip olanların ulaşabileceği özellikler var. Tabi buradaki diğer özellikleri ücretsiz kişiler de kullanabiliyor. Fakat bazı özellikler ikinci pakete ait. İsterseniz en başından incelemeye başlayalım. Satış raporları kısmı var. Burada hangi ürün hangi gün teslim olmuş, ne kadar karı var onları görebiliyorsunuz. Burada siparişlerinizi görüyorsunuz yani yine. Fakat burada sadece teslim olduğu tarih vesaire gözüküyor. Buradan da raporu indirebiliyorsunuz. Kar raporu kısmına geliyoruz. Ana sayfada da zaten bu panel gözüküyor, şu ikili kısım. Buradan ne kadar kar ettiğinizi, yine siparişlerinizi görüyorsunuz ve ne kadar karınız olduğunu görüyorsunuz. Tüm mağazalar raporları var. Şu an bizim tek Kanada mağazamız bağlı ama birden fazla mağazanız bağlı ise tüm mağazalar raporunda tüm mağazalardaki satışlar ve kar oranınızı dolar cinsinden görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an tek Kanada bağlı olduğu için yine aynı verileri görüyoruz ama sadece buradaki veriler dolar cinsinden gözüküyor. Sorunlu ürünler raporu kısmı var. Gördüğünüz gibi burada sorunlu ürünler var ve envanterde neden sorunlu olduklarını görebiliyorsunuz. Ürünlerin bilgilerin eksik çoğunun. Bunları zaten envanter kısmında detay eksik diye de görebiliyorsunuz. Ve buradan gelip mağazamdan kaldır diyebiliyorsunuz. Veya yasaklı ürün listesine eklerseniz de bu ürünü bir daha aramıyor SellerRunning sizin için. Fiyat hataları raporları, burada hiçbir fiyatlandırma hatamız olmadığı için burada bir fiyat hatası görmüyoruz. Burada da işte fair price uyarısı aldığınız ürünler buraya düşüyor. Hesap sağlığı kısmı, şu an hesap sağlığında ne durumda olduğum gözüküyor burada. İstenilen verilere ne kadar uyduğum görüyorsunuz. Hepsi yeşil ama 5 tane var. Bunlardan bir tanesi olması lazım ya da iki tanesi, tam hatırlamıyorum. SellerRunning'in beni sıfır satıcı gösterip aynı satıcıyla listeye koymasından dolayı gelen uyarılar. Burada da bir uyarım var. Bu da fair price uyarısı. Bu uyarı çok garip bir uyarı. Ürün envanterimde yoktu, yani kaldırılmıştı zaten. Satıcı beni şikayet etmişti. Aynı zamanda da o üründen fair price yemiştim. Fair price uyarısı kaldı ama ürünü Amazon kendisi inaktif aldığı için burada da fair price uyarısı kaldı. Asin yok, ürün yok diyor ama uyarı gitmiyor.
Burada da Buybox dağılım kısmımız var. Envanterimizdeki kaç üründe başka satıcıların Buybox'ı var. Mesela benim envanterimde bulunan 123 adet üründe şu mağaza Buybox sahibi. SNN Shop diye bir mağaza. Şu anda benim envanterimdeki 123 ürünün Buybox'ı bu kişide. Böyle verilere ulaşabiliyorsunuz. Buradan gelip Amazon'da görüntüleyebiliyorsunuz. Ürünleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ürünleri görüntüle dedik. Burada benim envanterimde olup onun Buybox'a sahip olduğu ürünleri görebiliyorsunuz. Bu ürünleri buradan gördüğünüz gibi kar marjlarını değiştirebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Mesela buradan gelip tümünü seç diyorum. Tümünü seçtikten sonra kar marjı belirle diyorum. Beni o fiyatlandırma kısmına ve bu ürünler için ayrı bir fiyatlandırma belirleyerek Buybox'ı alabiliyorum. Yani üründe fiyat düşürerek lowest olarak. Tekrardan Buybox dağılım kısmına gelelim. Orada başka gösterebileceğim bir yer var mı? Ürünleri görüntüle. Daha önce sattığım ürün var mı? Bunlar bu sayfada bu kadar. Burası business raporları. Burası ne işe yarıyor? Sizin envanterinizde ziyaretçi raporunu indiriyorsunuz. Ziyaretçi raporunu indirdikten sonra burayı yüklüyorsunuz. Burada hangi ürününüze kaç kişi bakmış burada daha detaylı görebiliyorsunuz ve ayrıca burada filtreler kullanabiliyorsunuz. Benim ürünüme mesela 50 kişiden az bakan kişiler. Burada Buybox'a sahip olduğum ürünler tarzı filtrelemeler yapıp kalan ürünleri ayırıp sonra toplu ürün silme ile hiç ziyaretçi almayan ürünleri silebiliyorsunuz. Bu da size bir avantaj sağlıyor. Hiç ziyaretçi almayan ürün, hiç kimsenin bakmadığı ürün satılmayacak bir üründür. Tabi bir kişi bakıp bir kişi alabilir ama ziyaretçi çekmeyen ürünler genelde satılmıyor. Bu ürünleri temizleyerek envanterinizde yer açabiliyorsunuz. Burada sıfır ziyaretçisi olan ürünler gözükmüyor. Fakat burada indir dediğinizde hiç trafiği olmayan, yani hiç kimsenin bakmadığı ASIN'deki ürünleri indirebiliyorsunuz. Ve bu sayede hiç kimsenin bakmadığı ürünleri envanterinizden silebiliyorsunuz. Buradan da gelip mesela en fazla 50 görüntülenme alan ürünler diyorum. Ve buradan gelip bunları seçip bunların verilerini de tekrar Excel olarak indirip sonra toplu şekilde veya buradan mağazamdan kaldır diyerek hemen hızlıca mağazadan kaldırabiliyoruz. Gelen ödemeler kısmı var. Gördüğünüz gibi Amazon'dan şu ana kadar bir ödeme almadım. Şu an Mart'ın sonunda bir ilk ödemem gelecek. Yani çok satış yaptığım için mi ya da ben mi şanslıyım diyeceğim. Ama büyük ihtimal çok fazla satış geldiği için olduğunu düşünüyorum. Amazon benim ödemelerimi ilk satışlar geldikten sonra bir haftada 24 sipariş aldıktan sonra ödemelerimi açtı. Şu an ilk ödememi bekliyorum.
Burada popüler zamanlar kısmı var. Buraya gelelim. Burada Kanada üzerinde en çok satış yapılan saatleri görüyorsunuz. Burada da benim mağazamda ürün alan kişilerin en çok saat kaçta ürün aldığını görebiliyoruz. Buna göre nasıl bir ayarlama yapılabilir? Ürün eklemeyi Kanadalıların en çok sizden sipariş almadığı saate kadar bitirmeniz gerekiyor yani. Böyle bir ayarlama yapabilirsiniz kendinize. Kanada ortalama bizden 8 saat geride. Öyle düşünürsek öğleden sonra saat 9'da ürün alıyorlarsa bizde gece kaç oluyor saat? Sabaha karşı 5 oluyor. Bizde saat kaç oluyor? Sabaha karşı 5 oluyor. Sabaha karşı 5'e kadar bu ürünleri yükleyin yani. Fakat ne kadar günün erken saatinde yüklerseniz mesela biz öğlen vaktinde yükledik diyelim ürünleri. O sırada Kanada'da saat daha sabahın 4'ü oluyor. Kişiler uyanmadan ürünler mağazanıza yüklenmiş oluyor. Ve bu sayede buradaki aktiflikleri de kaçırmamış olursunuz. Burada arama geçmişi kısmı var. Bu özelliği denemek için yaptım. Gördüğünüz gibi 23 gün önce sadece denemişim birkaç mağazada çalışıyor mu diye. Seller Running'de başkasının mağazasını tarayıp kopyalayabiliyorsunuz. Bu ne kadar tavsiye edilmese de SellerRunning böyle bir şey yapabiliyor. Bunu da eklentinin videosunda göstereceğim size. Gidiyor kişinin mağazasında ve o mağazanın asinlerini toplayıp tarıyor. Fakat hepsini değil tabii ki de 10.000 ürün varsa yine 2000-3000 tanesini alıyor. Mağaza kopyalamak iyi bir şey değil tabii ki de, çünkü bir kişinin mağazasını kopyalayıp tüm ürünlerini yüklediniz ve lowest'ları aldınız. Bu kişi tüm ürünleri silmektense kar marjını düşürmeyi tercih edip tekrar kar düşürebilir ve siz de tekrar kar düşürmeye gittiğinizde siz kardan zarar etmiş olursunuz. Hatta bir iadede çok fazla zarara da düşebilirsiniz. Bu yüzden rekabetin çok olduğu veya bir kişinin tüm ürünlerine girmek yerine kendinizin ürün bulması sizin için daha iyi olacaktır. Burada da arama sonuçları var. Bu arada arama geçmişine URL ile aramalarda düşüyor. Ben URL ile taramadığım için onlar düşmemiş. Ben sadece böyle bir özellik çalışıyor mu diye denedim. Hiçbir üründe kimsenin mağazasında ürünü de mağazama eklemedim. Sadece doğru tarıyorum diye baktım. 5-6 kere denedim mağazalarda. Kuyruğa da ekledim ve çalıştı yani gerçekten 2700-3000 tane asini alıyor mağazadan ve tarıyor. Gerçekten de o satıcının ürünlerini alıyor yani. Burada da geçmiş arama sonuçlarını görebilirsiniz. Raporlar kısmı biraz hızlı bitti. Fakat raporlar kısmında bu kadardı. Buradaki hangi özellikler tam olarak ikinci pakete ait bilmiyorum. Yani ekstra 10 dolar ödeyerek aldığınızda buradaki iş raporları kısmı o ekstra 10 dolar verdiğinizde açılıyor. Onu biliyorum. Diğerlerinin herhalde çoğu çalışıyordur o 10 doları vermeden de.
Raporlar kısmı bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapıp kanala destek olursanız ben çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.